on bir Ağustos iki bin yirmi bir Mersin Toroslar Çelebili Mahallesi'ndeyiz. Ee, yanımızda Rekor Gelişim müşterimiz Mesut Bey. Mesut Bey, soyadınız neydi?
Mesut Ateş.
Mesut Ateş. Burada iki yüz adet limon fidanında e, Rekor Gelişim ürünümüzü kullandık.
Evet.
Bu bahçe e, iki bin yirmi Ekim ayında dikildi.
Ekim ayında diktik.
Neler oldu? Ne gözledik? Toprağımızdan bahsedelim, fidandan bahsedelim. Burada bir de ara ziraatı da var. Nedir yani fidanlarımızın gelişimi?
Aynen. Şimdi fidanlarımızın gelişimi e, iki bin yirmi Ekim ayında diktik. E, sıcak yaz ayları geldikten sonra ben sulamaya başladıktan sonra e, bir hafta sonra geldiğimde e, toprağın halen nemli olduğunu gördüm, yaş olduğunu gördüm şu sıcak günlerde.
Hı hı.
Yani bu e,
Siz uygulamayı ne zaman yapmıştınız? Dikerken, dikim esnasında.
diktikten sonra diktim, can suyunu verdikten sonra kış dönemi girerken ben bu uygulamayı yaptım.
Diktikten sonra. Tamam. Hı hı. Evet.
Ee, işte yaz ayı geldikten sonra dediğim gibi e, sulamamızı yaptık. Bu sıcak günlerde bir hafta sonra geldikten sonra bakıyorum ağaçların dibi halen yaş, nemli, yani e, su geçip gitmemiş yani.
Nemli. Nemliliği koruyor. Şimdi e, az önce konuştuk, sizin akrabalarınızın da yerleri var bu bölgede.
Toprağı tutmuş. Evet. Aha.
E, onlarla aranızda çok büyük şey var. Sulama aralık farkı var.
Yani şimdi onlar e, atıyorum on beş güne bir suluyor veya on güne bir suluyorsa e, ben de on beş güne bir suluyorum ama yani benim toprağım daha yaş.
Yaş.
Tam kurumamış.
Sulama ihtiyacı yok. Şöyle gösterelim.
Sulamaya ihtiyacımız yok.
Şimdi nemliliği koruduğu sonucu var. Gelişim anlamında. Şimdi şu fide, fidan, fidanın gelişimi nedir? Ne boyuttaydı? Nereye geldi?
Gelişimi nedir? Yaklaşık bir e, elli altmış santim, yetmiş santim uzunluğunda fidanımız e, sürgün attı.
Hı hı. Fidanın cinsini de söyleyelim çeşit olarak limon.
Fidanın cinsi e, Yediveren Kütdiken cinsi.
Yediveren Kütdiken.
Evet.
Tabii burada bir ilaç mücadelesiyle ilgili bir geç kalma sorunu var.
Evet.
Ee, haşere ile alakalı. Biraz geç attığınız için yapraklarda bir hasar vermiş.
Aynen. Biraz geciktiğimiz için bir e, hasar oluştu, evet.
Şimdi şöyle gösterelim ki devam edelim anlatmaya. Şimdi burada sadece taban ürünümüz. Böyle gelin.
Taban ürünümüz Rekor Gelişim olarak kullandık.
Rekor Gelişim kullanıldı.
Evet.
Yaprak gübremizden de aldınız ama
Aldık, daha vermedim.
aldık, evi yeşillendiriyoruz. <laughs> Evde duruyor. <laughs> Doğru mu?
<laughs> Evet, kısmet olursa bu hafta sonu kullanmayı düşünüyorum.
Şimdi zamanında e, ürünleri zamanında programa göre kullandığımızda e, oluşabilecek işte yaz sıcağıdır, soğuktur vesairedir, susuzluk stresi.
Evet.
Şimdi burada gölet suyumuz kesilmiş şu anda. Doğru mu?
Evet, gö- gölet suyumuz kesildi.
Ve bu ağaç yirmi gündür de sulanmıyor.
yirmi gündür sulanmıyor bu ağacımız.
Sulanmayan bir ağaç. Şimdi burada yaprak gübresini kullansak bu üzerinde e, şu an bir stresi yok ama daha da neşeli, daha da canlı e, ve fotosentezi daha da arttıracağı için bitki gelişimine daha hızlı devam edecek.
Evet. Aynen. Evet.
Sonucu oluşur. E, burada toplam iki yüz ağaç var dediğimiz gibi. Şöyle gösterelim. Yani her noktasını görmek istiyoruz, göstermek istiyoruz.
Tabii.
Devam edin siz.
Yani ben memnun kaldım bu rekor gelişimde.
Hı hı.
Toprağın nemli kalması, kurak bir geçen e, iklimimiz var bugünlerde.
Hı hı. Şöyle göster. Aha. Devam edin.
Yani bu şekilde olmasına rağmen e, ben bu gübreden faydalandım.
Yani rekor gelişimden fayda gördük. İklim kurak gitmesine rağmen.
Tabii ta, kurak, kurak gitmesine rağmen halen çalışıyor ağaçlarımız.
Şimdi dün, bugün on bir Ağustos, dün ondu. Mersin'de yağmur yağdı. Burada yağmadı.
Evet.
İleride e, Kepirköy mahallesi, oralarda yağmış ama bu tarafa geçmemiş.
Evet.
Bugün de hafif parçalı bulutlu.
Aynen.
Serin geçiyor. E, iklim dengesizliği sorunu çok yüksek. Toprağımızın o yüzden çok e, verimli halde kalıyor olması lazım. Bunu siz zaten burayla başka bir yere kıyasladığınızda sulama farkı gösteriyor.
Aynen öyle. Evet.
Peki onlardaki ağaçla kıyaslarsanız
Fark var, illaki fark var.
ne kadar fark vardır kıyasladığınız?
Yani nedir? Yani nereden baksan bir yirmi santim e, sürgün farkı vardır.
Karış sürgün farkı var.
Yani bir karış sürgün farkı vardır.
Yaprak genişliği olarak
Yani onlarınki biraz daha şey, e, cansız.
cansız.
Çabuk sula, e, susramaya başladı onlarınki.
Çabuk sulamaya başlıyorlar ama cansız diyorsunuz, gidiyor.
Ha, mesela şu, şöyle bir ağacımız var.
Gidelim.
Şunlar.
Hı hı.
<clears throat> Yani e, ağaçların gelişiminden memnunum şu anda.
Şimdi arada bazı ağaçlarınız var. Bu şekilde kalmış.
Evet.
Tabii e, bunların üzerine meyveler de var. Arada tek tük böyle ağaçlarınız var. Şu ağaç mesela.
Mesela şu ağacın gelişimi çok güzel.
Şu şekilde.
Yaprak genişliği olsun, renk olsun.
Şu an Mersin e, Toroslar Çelebili'deyiz. Limon ağacı.
Evet.
Geçen sene Mayıs, şey, Ekim ayında, iki bin yirmi Ekim ayında dikilmiş.
Ekim ayı. Evet.
E, gönül rahatlığıyla tavsiye eder misiniz rekor gelişimi? Buradaki sonuçlara göre.
Tabii yani ben kullandım, memnunum. Ee, çiftçi arkadaşlarımıza tavsiye ederim. Güzel bir ürün. Ee, en azından bu e, kurak dönemde toprağımızın daha nemli, ağaçlarımızın daha e, çalışmasını iyi sağlayan bir ürün.
Hı hı.
Tavsiye ederim çiftçi arkadaşlarımıza.
Çevre komşularınızın yorumları nedir bahçeyle ilgili? Şu anki fidan gelişimiyle ilgili.
Çevre, ya şu anda herkes memnun. Ee, yoldan geçen arkadaşlarımız bakıyor mesela, e, güzel diyor yani, e, gelişimleri güzel.
Hı hı. Güzel diyorlar.
Yani bu kurak dönemde böyle sürmesini,
Peki yağmur olarak ne kadar oldu yağmur yağmayalı?
yağmur yağmayalı, yani normalde kıştan beri yağmur yağmıyordu.
Yağmıyor, değil mi?
Evet, son bir hafta önce işte,
Çok ince bir çiseledi buraya.
evet, yani yaklaşık bir iki üç santim bir toprağa nem verdi sadece.
O da toprağa işlemedi herhalde. Anladım. Ee, biz teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Varsa eklemek istediğiniz buradan. Üreticiler çünkü dinleyecekler sizi, e, referans kabul edecekler.
Eklemek istediğim şey konu şu, yani ben memnun kaldım, tavsiye ederim. Yani e, Şu anda e, kurak bir dönemde dönem geçiyor. E, tavsiye ederim. Yani en azından toprak nemli kalıyor.
Hı hı.
Suya fazla ihtiyacı olmuyor. Ağacın gelişimi daha güzel oluyor. Ağaç strese girmiyor.
Evet.
E, çiftçi arkadaşlarımıza dediğim gibi tavsiye ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Buradan tüm Mersinlere, limon üreticilerine selamlarımızı gönderiyoruz.
Ben teşekkür ederim. Selam olsun.